Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bugün sizlere yerli koyun ırklarımızdan olan Akkaraman koyununu tanıtmaya çalışacağız. Akkaraman koyunu Orta Anadolu ve komşu bölgeleriyle kesiştiği yerlerde çokça yetiştirilir. Kombine bir ırktır. Et ve süt verimi gayet güzeldir. Yerli ırklar içinde iri yapılı olarak tanımlanır. Vücut dar ve uzundur. Sırt hattı düzdür. Bazılarında hafif bir çukurluk görülebilir. Baş uzun ve dar, yüz çıplak ve üzerinde değişik büyüklükte kakül bulunur. Koçlarda baş hafif dış bükeydir. Roma burnu formundadır. Uzun ve sarkık kulaklıdır. Bacaklar uzun ve sağlam, tırnaklar sağlam ve serttir. Vücut rengi genellikle beyazdır. Genellikle baş, burun, kulak ve ayaklarda siyah lekeler bulunur. Baş, boyun altı ve bacaklar yapağsızdır. Yapağı kaba ve karışık ve seyrek formdadır. Koyunları boynuzsuzdur. Erkeklerde küçük yapılı ya da tam gelişmemiş boynuz bulunabilir. S formunda yağlı bir kuyruk yapıları vardır. Kuyruk arkadan bakıldığı zaman üst üste oturmuş üç parça görünümündedir. Dipte geniş ve büyük bir yağ kitlesi, onun üstünde kalp şeklinde daha büyük ve yağlı ikinci bir parça, en üstte ise yağsız, kıllı ve aşağıya sarkan uzun bir kısım bulunur. Akkaraman koyunumuzla alakalı verim özelliklerini ise şöyle sıralayabiliriz. Akkaraman koyununun cidaga yüksekliği erkeklerde yetmiş ila yetmiş beş santim, dişilerde altmış beş ila altmış sekiz santim olarak ölçülebilmektedir. Vücut uzunlukları ise sal dediğimiz kısım ise yetmiş ila yetmiş dört santim, altmış dört ila altmış altı santim olarak ölçülmüştür. Doğum ağırlıkları erkek kuzularda dört nokta yedi kilogram, dişi kuzularda ise dört nokta dört olarak ölçülmüştür. Kuzularda ergin canlı ağırlık erkeklerde altmış iki kilogram, dişilerde ise elli iki kilogram kadardır. Kuzularında canlı günlük ağırlık artışı ise iki yüz kırk gram olarak ölçülmüştür.
Bir laktasyondaki süt verimi kuzularının emdiği hariç elli beş ila altmış kilogram civarı arasındadır. Laktasyon süreleri ise yüz elli gün kadardır. Yapağı verimleri yaklaşık olarak iki nokta iki kilogram olarak ölçülmüştür. Damızlık yaşı on altı ila on sekiz ay arasında farklılık göstermektedir. Doğurganlıkları güzel, kuzu verimleri ise yaklaşık olarak bir nokta iki olarak literatüre girmiştir. Bu ırkımız ayrıca kurak ve çorak bölgelerde yetiştirilmeye uygundur. Yani karasal iklim hayvanıdır. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.